Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Abi ben Ozan'la arkadaşlığımı bitirdim. O kadar zordu ki. İnanmadığım bir şeyi öyleymiş gibi söylemeye çalışmak. Anlatmaya çalışmak. İçinden geldiği gibi değil de olması gerektiği gibi cevap vermek. Açıklama yapamamak. Ya yüzüme öyle bir bakışı vardı ki. Beni yanlış tanımasın, hakkımda yanlış düşünmesin diye gerçekleri söylememek için kendimi zor tuttum. Ya yalan söylüyorum demeyi o kadar çok istedim ki.
Canım kardeşim benim. Güzelim. Bak canım, sen çok zor bir şey yaptın. Ama en azından o başındaki beladan kurtuldun. Şimdi önüne bakacaksın. Tamam mı? Bugün hayatın yeniden başladı senin. Hapse girsen, hayatın mahvolsa daha mı iyiydi?
Öyle tabii abi ama...
Bak Perim, canım kardeşim. Ben senin yaşadığını yaşadım. Hem de birebir aynısını. Yıllarca işlemediğim bir suç yüzünden hapis yattım ben. İçerisinin nasıl olduğunu tahmin bile edemezsin. O cehennemde yılların geçecekti. Tüm gençliğin, hayallerin, emek verdiğin her şey. Üstelik suçsuz yere girdiğin için de böyle için içini yiyecekti. Ama ispatlayamayacaktın da. En acısı da odur zaten. Canım kardeşim benim. Sen doğru kararı verdin. Senin yerinde kim olsa aynısını yapardı.
İnşallah abi. Çok teşekkür ederim.
Gel buraya, gel.
Hep yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Bana bak. Eğer buralardan ayrılmak sana iyi gelecekse, istiyorsan yurt dışına göndereyim, orada oku. Ha?
Hayır abi. Ben burada kaçmadan gerçeklerle yüzleşerek yaşayacağım.
Akıllı kardeşim. Gurur duyuyorum seninle.
Ozan! Ne oluyor sana böyle? İyi misin ya? Ne bu halin senin böyle?
Peri. <laughs> Beni terk etti.
Neden? Kavga mı ettiniz? Bir şey mi oldu?
Teyze, birbirimize uygun değilmişiz. Öyle dedi hanımefendi.
Nasıl böyle bir kanıya varmış ki?
Bilmem. Can öyle istedi herhalde. Biz Peri ile daha doğru düzgün kavga bile etmedik. Ya ben onu mutlu etmek için ne gerekiyorsa yaptım. Ama demek ki yeterli değilmiş.
Ozancığım, bak insanların duyguları, düşünceleri değişebilir. Ama bu değişim için de belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla da sizin öyle bir zamanınız olmadı daha.
Olmadı da. Ne diyorsun teyze, anlamadım.
Yani demek istiyorum ki böyle davranmasının illaki bir sebebi vardır. Sen de o yüzden biraz suların durulmasını bekle. Olur mu? Hı?
Bilmiyorum. Yani belki de haklısın.
Ama şöyle de bir gerçek var. Bu evde kırılan eşyaların da kalplerin de sayısı arttı.
Ya ben ilk defa birine gerçekten sevgimi verdim. Karşılığı bu mu olacaktı teyze? Bu mu olacaktı?
Ozan, gönül işlerinde karşılık beklenmemesi gerekiyor. Ben de bunu en acı şekilde tecrübe ettim. O yüzden merak etme. UNUTMA Kİ BİZE HİÇBİR ŞEY OLMAZ.
Ay vallahi bu cenaze işleri beni çok yoruyor. İçime bir kasvet düşüyor.
Hepimizin üstüne atacaklar bir gün o toprağı kızım. Süheyla, küçük kızın halini görecektin.
Bahar mı?
Ya, tabuta yapıştı. Baba, baba beni bırakma diye. Zor ayırdılar garibimi. Ablası da öyle. Beni öz kızından ayırmadın abi diye ağlayıp durdu.
Ay bu Selma da bir alem. Burada ağlayıp duruyordu. Cenazede öyle ruh gibi baktı durdu. İnsan iki damla gözyaşı döker ya. Ne de olsa kocan öldü değil mi?
Öyle deme kızım. Bilemezsin içini. Herkes acısını farklı farklı yaşıyor. Kadın ortada kaldı iki çocuğuyla. Bir yandan çaresizlik, bir yandan ölüm. Ne yapsın kadıncağız?
Ozan nerede? Ortalıkta görünmüyor. Ben bir çıkıp bakayım.
Dur dur. Çıkma hiç. Canı sıkkın biraz. Sevgilisinden ayrılmış.
Bu ödev için buraya gelen kız mı o?
Bilmiyorum. Hiçbir sebep yokken ayrılmış Ozan'dan.
Ay bu yeni nesilde ne çabuk sevgili oluyor, ne çabuk ayrılıyor.
Ben bu yeni nesil kızlardan hiçbir şey anlamıyorum yani. Benim oğlumdan daha iyisini mi bulacakmış? Benim oğlum hem yakışıklı, hem zengin, hem eğitimli. Vallahi kendi kaybeder. Elini sallasa ellisi.